Of. Canım sıkıldı bugün ya. Sessizlik sessizlik. Biz neden buradayız? Biz de gitmek istiyoruz. Aa. Kapı sesi mi? Tık tık. Kim geldi? Kimsin? Geliyorum Tarşik. Benim Ayşe. Neredesin sen? Gel buraya. Ne be? Seni özledim. Ben seni. Iyiyim. Sabahtan beri gelmiyorsun. Hmm. Ama ben Zeynep'i de özledim. Karşım ne zaman gelsin ki? Ne zaman? Şimdi geliyor da. Şimdi geliyor mu? Evet. Telefonla konuştum. Telefonla konuştum. Beraber değil misiniz? Yok ayrı evlerdesiniz. Ayrı evlerdesiniz? Evet. Hmm. Aynı evdesiniz ayrı değil. Eviniz burası değil mi? Evet ama kardeşim evde farklı odada. Farklı odada. Geliyor. Burası ikinizin odası olmuyor mu? İkimizin odası da ben şimdi buraya geldim seninle konuşmak için. Şimdi Zeynep de geliyor. Aa, sen üstünü değiştirmeden yanıma mı geldin? Ben geldim. Şimdi ben üstünü değiştirmeye gidiyorum Görüşürüz Zeynep hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın ben sizi çok özledim. Ben de sizi çok özledim. Ben tavşık tanımadım mı? Tanıdım. Pek özlemişe benzemiyorsun. <laughs> özledim. Özledin mi? Hmm. Oh, oh. Yemek. Yemek, yemek, yemek. Yemek? Yemek Beni yemek neden yemek. bir kenara koyuyorsun? Ne? Ne? Oh, oh. Hayır kötü kalkıyor. Bu mu ağlıyor bu mu? Evet. Biz de sizi çok özledik. Uzun zamandır ikinizi bir arada görmemiştim. Şişt, tanımadınız mı? Ben Tavşık. Tanıdık, tanıdık, tanıdık. Tavşık. Şuraya şuraya koyayım. Habibi tercih konuşuyor. Tavşık gelsene sakla saçını. Of. Küstüm ben Ayşegül'e. Bizi görmüyor. Ne maşuk ne aşk. Tanımıyor artık. Maşuk Zeynep. Takma saçı takayım mı sana? Ayşegül. Beni unuttunuz. Kimi? Birazdan da ders yapacağım deyip gidersiniz. Yok gitmeyiz. Sen takma saçı takayım mı? Bugün öğretmeniniz ders vermedi mi? Verdi. Verdi. Hmm. Size biraz oynayıp sonra derslerimizi seçeceğim. Ben odama gidiyorum. Takma saçı takayım mı? Takma. Ben neden rengarenkim? Çünkü seni aldım boyadım. Sen boyadın beni. Evet boyalı kolun içine soktum gözlerini bantladım. burnunu bantladım. Ondan sonra buranın pembe şey taktım. Doldurdum rengarenk oldum. Hmm, bugün okulda günü nasıl geçti? Çok iyi geçti. Hmm. Çekeyim mi bir daha? Neler öğrendiniz? Hmm, neler öğrendik? Roman rakamlarını. Roman rakamlarını? Evet. Kaça kadar sayabiliyorsun? Hmm. Pek de öğrenmişe benzemiyorsun. Yakaladım. Kaça kadar yazabiliyoruz? Okuyabiliyor kadar musun? Yazıyoruz. Evet. Hımm. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Şimdi biraz da şarkı söyleyelim. Benim gönlüm sarhoştur Yıldızların altında Sevişme hali hoştur Yıldızların altında Yanlış söylüyorsun bir şey. Sen söyle. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında Bye bye. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında, altında. sevişmek ah ne oştur yıldızların altında, altında. Geçiriz kanalıma abone olmayı bildirimleri açmayı like atmayı unutmayın Gel tamam.